Herkese merhaba. Bu videoda T T E C PowerMax üç yüz watt yüksek kapasiteli taşınabilir güç istasyonu özelliklerini ve kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde bir adet PowerMax üç yüz watt taşınabilir güç istasyonu, bir adet A C güç kablosu, bir adet araç şarj kablosu ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. PowerMax üç yüz watt'ın yirmi dört nokta sekiz santimetre genişliği, on altı nokta dört santimetre yüksekliği ve on beş santim derinliği bulunmaktadır. Ağırlığı dört kilogramdır. Taşıma kolu ile kolay taşınabilmektedir. Ön kısmında açma kapama tuşu yer almaktadır. Üst kısmında yer alan dijital L C D ekran ile pil seviyesi ve aktif kullanılan çıkışlar kolayca takip edilebilir. Ayrıca üç kademeli dahili L E D ışık ile çevre aydınlatması yapılabilmektedir. L E D ışık açma kapama tuşu burada yer almaktadır. D C çakmak şarj çıkışı ve açma kapama tuşu, iki adet U S B A ve iki adet altmış beş watt P D U S B C çıkışları, A C iki yüz yirmi watt çıkışı ve A C iki yüz yirmi watt açma kapama tuşu yer almaktadır. Yan tarafında havalandırma delikleri bulunmaktadır. Arka kısmına baktığımızda A C ve D C çakmak şarj girişleri yer almaktadır. Darbeye karşı dayanıklı tasarıma sahiptir. altmış dört bin miliamper iki yüz dört nokta dokuz watt saat bataryaya sahiptir. Lityum demir fosfat piller ile on yıla kadar uzun ömürlü kullanım sunmaktadır. Çakmak şarj, iki adet U S B A, iki adet altmış beş watt P D U S B C çıkışları ile aynı anda altı cihaza kadar güç desteği sağlayabilir. yetmiş dakika içerisinde yüzde doksana kadar hızlı şarj olmaktadır. Güvenli şarj için kısa devre, aşırı akım, aşırı voltaj, düşük voltaj, aşırı yük ve aşırı ısınmaya karşı korumalıdır. Ev, kamp, karavan ve benzeri alanlarda kullanım için uygundur. üç yüz watt A C çıkışı ile ısıtıcı, fan, projektör, televizyon, elektrikli ocak gibi üç yüz watt değerine kadar olan küçük ev aletlerine güç sağlar. Araç aküsünün zarar görmesi ve arızalanmasını önlemek için araç çalıştıktan sonra şarj edilmelidir. Aynı zamanda araç portu ile çakmak şarj arasındaki bağlantının iyi olduğundan emin olunmalıdır. Şarj için orijinal A C şarj kablosu kullanılmalıdır. Güneş paneline bağlamak isterseniz PowerMax'in zarar görmesini önlemek için çıkış voltajının güç istasyonu özellikleri dahilinde olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Genel hatlarıyla T T E C PowerMax üç yüz watt yüksek kapasiteli taşınabilir güç istasyonu özellikleri ve kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.